Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle biraz daha farklı bir analiz yapacağız. Burada şu ana kadar sizlerle hep yaptığımız Türkiye borsaları ile alakalı analizler vardı. Ama e, Türkiye borsalarında aslına bakarsanız dolar bazında var olan e, kazanç gibi gözüken ama aslına bakarsanız realitede çok da kazançlı olmayan bir e, yapıdan dolayı yurtdışı borsaları ile alakalı sizlere bilgi vermek istiyorum. Bununla alakalı da dolar bazında rekor kırılabilmesi için BIST yüz ile alakalı üç yüz bin puan aşılmalı diye bir haber var. Bu haberi özellikle not aldım. on beş Ocak tarihinde yazılmış ve BIST yüz aslına bakarsanız seksen dokuz bin doksan bin mertebelerinde e, iki bin on üç Mayıs'ta e, zirveyi görmüş. Bu rekorunu kırdığı zaman e, dolar bazında bizim borsamız beş nokta on sentmiş. Şu andaki rakam ise e, yaklaşık olarak yüz bin puanlar bazında şu andaki iki sıfır beşlerin altında. BIST yüz şu an, bugün itibariyle iki sıfır beş diye belirtilmiş ama aşağı yukarı iki sentlerin de altında diyebiliyorum güncel olarak. E, o yönden aslına bakarsanız e, biraz daha şu anda Türkiye borsalarında gelir noktasında dezavantajlar var gibi duruyor, duruyor. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi de e, paramızın e, diğer ülke para birimlerine veya gelişmiş ülke para birimlerine nazaran değer kaybediyor olması. Bundan dolayı hem e, paramızın reel değerini korurken aynı zamanda da para kazanabileceğimiz e, diğer opsiyonlar olan yabancı şirketlere bakmaya çalışacağız. Burada Renault ile sizlere Avrupa borsalarında e, bir başlangıç yapmak istedim. Renault aslına bakarsanız maksimuma getirdiğimde göreceğiniz gibi bir grafiğe sahip. Yıllara sahip yüz yirmi dolarları dahi görmüş bir şirket iki bin sekiz krizi öncesinde. Fakat iki bin sekiz krizinde ciddi bir etkiyle çok düşüş yaşamış ve on bir dolarların mertebesindeymiş. Sonrasında tekrar bir toparlanma yaşamış. Ta ki ne zaman? iki bin on beşli yıllara kadar. E, hatta burada aslına bakarsanız belki iki bin on sekizde de yaşanan bir küresel kriz vardı. Buradaki de doksan sekiz nokta elli zirveleri görmüş. Bundan sonra da tekrar bir düşüş trendine gelmiş. Ve bu düşüş trendinden de aslına bakarsanız e, pandemiyle beraber çok ciddi bir düşüş yaşamış. Bunun sebebi de şu. Sadece pandemi değil Renault için dezavantaj olan nokta, pandeminin haricinde Renault için kendi iç gidişatında var olan bir dezavantajlı konu durum vardı. Çünkü Renault zaten e, pandemi öncesinde de e, gelirlerinde bir düşüş yaşamaya başlamıştı. Net gelirlerinde aslına bakarsanız. E, burada şu anda piyasa değerini görebiliyorsunuz. Piyasa değeri yedi nokta on üç milyar dolar.
Kabataslak bizim paramıza baktığımızda elli milyar Türk lirası mertebelerinde diyebiliriz yaklaşık olarak. Peki buna karşılık şirketin e, genel bilgilerine baktığımızda yaklaşık olarak profilde yüz seksen üç bin civarında çalışanı var dünya çapında. E, bu ne için önemli aslına bakarsanız? Şirket şu anda e, personel yapılanmasıyla alakalı bir e, yatırımcılara e, sunum yaptı ve burada çalışan sayısını e, önemli ölçüde azaltmayı planladığını söyledi. E, buradaki rakamlar aslına bakarsanız bizler için şu yönden önemli. Şayet gereksiz bir e, personel gideri varsa bunların düşürülmesi şirketin karlılığını etkileyecektir. Bunun için de dediğim gibi Renault bir sunum yaptı yatırımcılarına. Finansallarına bakacak olursak, finansallarında e, öncelikle ben yıllık bazda bakmak istiyorum. Çünkü yıllık bazda e, göstermek istediğim bir kavram var. iki bin on altı, iki bin on yedi, iki bin on sekiz yıllarında ortalama olarak baktığımızda üç milyar mertebelerin üstünde e, euro olarak kar ediyordu. Yani az önce gördüğümüz piyasa değeri yedi milyar civarlarında olan bir şirketin euro olarak yaklaşık olarak yıllık yarısı kadar, yani şirketin piyasa değerinin yarısı kadar kar eden bir şirkettir Renault. Ama iki bin on dokuz yılında yüz kırk bir milyon euro zarar etti. üç aylıklara geldiğimizde aslına bakarsanız bilançolarını altı aylık açıklıyor Renault. E, altı aylık bilançolarında iki bin on dokuzun ilk yarısında dokuz yüz yetmiş milyon kar ederken ikinci yarısında bir milyar yüz on bir milyon zarar etti. Bu zararla beraber e, ivmesini biraz daha eksi yöne sevk etmişti. E, tabii burada otuz Haziran tarihli raporuna baktığımızda ise yedi milyar iki yüz doksan iki milyon euro zarar etti Renault. Peki bu kadar zarar eden, yani aslına bakarsanız piyasa değeri kadar zarar eden bir şirket hala nasıl oluyor da yükseliyor veya e, değer kazanmaya devam ediyor. E, burada öz kaynaklarına da bakmamız çok önem arz ediyor. Çünkü niye? Öz kaynakları aslına bakarsanız piyasa değerine göre bir e, bizim için bilimsel bir noktada değer atfediyor. Burada baktığımızda e, öz kaynaklarında şu şekilde önce bir yıllıkları göstermek istiyorum yine burada da. Gördüğünüz gibi yıllık bazda öncesinde artış trendinde olan bir öz kaynak yapılanması var. Fakat bu pandemiden dolayı e, şirketin öz kaynağında ciddi bir azalma meydana geldi. Buradaki öz kaynaktaki azalmanın en büyük sebeplerinden bir tanesi de buradaki zarardan kaynaklıydı.
E, bu zarara karşılık şu andaki öz kaynak yapılanması da aslına bakarsanız piyasa değerinin yine üç katından fazla. Bu ne demek oluyor bizler için? Yani şirket şayet bu altı aylık bilançoda elde ettiği zararı eğer üç çeyrek daha zarar ederse şu andaki piyasa değerinin altına da bir değere düşecek demektir. Ee, şayet Renault kar etmeye başlarsa, hatta şöyle söyleyeyim ben, bir milyar mertebelerine çıktığı anda piyasa değeri otomatik olarak buna paralel bir artış gösterecektir. Buradaki pozitife çıkmasıyla beraber, çünkü ciddi bir mali disipline gireceğini belirtti Renault, ciddi bir fiyat artışı olacaktır. Burada diğer bir husus da şu, Renault'un hissedarları yapılanmasında en büyük hissedarlar kimler, buna bakmak gerekiyor. American F D S International, e, bu bir varlık fonu. Aynı zamanda ikinci sırada Vanguard International. Aslına bakarsanız bir önceki e, raporda en büyük hissedar Vanguard International'dı. Vanguard da dünyadaki en büyük bildiğim kadarıyla yatırım fonu, yaklaşık yedi trilyon dolar e, bir yatırım sermayesi var. E, burada gördüğünüz gibi bu hissedarlar e, belirli oranda yatırımcı, aslına bakarsanız şirkette söz sahibi olabilecek oranda hisse sahibi olan şirketler, yatırım fonları. E, Vanguard'ın daha önce e, Renault'un ihraç etmiş olduğu tahvilleri otuz nokta doksan dört Euro'dan e, Haziran ayı itibariyle e, iki bin yirmi bir Haziran ayı itibariyle e, almıştı. Bu da bize aslına bakarsanız şunu ifade ediyor. Vanguard'ın hala buradaki hisse yapısını koruyor olması hala Renault'dan e, olumlu yönde beklentisi olduğu anlamına geliyor. Çünkü buradaki hisse yapılanması dediğim gibi e, otuz nokta doksan dört euro e, olarak belirtmişti. E, buradaki şu andaki güncel fiyatımız yirmi dört nokta elli dört euro. Bu da aslına bakarsanız e, olasılıkla bir pozitif yönde bir hareket etme opsiyonunu doğuruyor. Tabii ki bu bir yatırım tavsiyesi değil kesinlikle. Çünkü neden bunu söylüyorum? Burada gördüğünüz gibi finansallarında az önce gösterdiğimde e, şirketin mali yapılanmasında ilk altı aylık dönemde ciddi bir zararı var. Şayet bu şekilde devam ederse şirket batma noktasına gidebilir. Ama diğer taraftan e, eğer bu gerçekleşmeyip düzgün bir mali e, yapılanmanın içine girerse, mali disiplinini koruyarak devam eder ve pozitif yönde e, kar elde etmeye başlarsa o zaman şirketin yönü yukarı doğru olacaktır. E, burada özellikle size üç aylık dilimde yaşanan belli noktalardaki gelişmeleri ifade etmek isterim. E, buradaki mesela altı aylığa geleyim çünkü bir haber vardı. Onun etkisini size özellikle göstermek istiyorum. Normal şartlarda e, pandemiden sonra fiyatlar aslına bakarsanız on üç, on yedi, yirmi eurolara çıkmadan devam ediyordu. Gördüğünüz gibi en fazla yanlış hatırlamıyorsam on dokuzları falan görmüştü euro mertebesinde. Fakat bir haber geldi ve e, Fransa Maliye Bakanı dedi ki biz Renault'a bundan sonra mali destek vermeyebiliriz ve Renault iflas edebilir. Bu haberden sonra şirketin hisseleri ciddi manada değer kazanmaya başladı ve yirmi yedi eurolara görmeye başladı. Bu ne demekti aslına bakarsanız? yirmi yedi euroları görmesi bu şirketin şayet o gün iflas etseydi sahip olduğu öz kaynağını tüm hissedarlarına dağıtması demekti. Yani her şeyini satıp mevcut elde kalan parayı da hissedarlarına dağıtması demekti ve buna istinaden, çünkü öz kaynak ve piyasa değeri arasındaki orantıdan dolayı insanlar yatırım yapmaya devam etmişlerdi. E, sonrasında e, bu haber aslına bakarsanız insanlar şunu gördü. Evet, bu bir blöftü belki de. Bunun için e, tekrardan Renault'un finansman olarak desteklenmesi gündeme geldi ve tekrardan hisse belirli ölçekte düştü. E, tabi bu arada yaşanan farklı bir konu daha vardı. Bu da neydi? E, Avrupa piyasasında otomotiv sektörüne verilen desteklerdi. Tek başına bir haber değildi aslına bakarsanız. Birkaç haber birleşmesiyle gerçekleşti. Sonrasında tekrar bir seviyelere düştü ve e, tekrardan bir yükseliş trendine girerek aslına bakarsanız buradaki hareketler e, kısa soluklu, e, çok fazla hani net bir şekilde şundan bundan diyebileceğimiz hareketler değil. E, anlık olarak dünya piyasaları, aşının geliş olup olmaması, gerçekleşebilmesi yapısına göre değişken e, fiyatlar gerçekleşti. Zaten bu e, haberlerden sonra tekrardan yirmi euro mertebelerine düşmesi ise aslına bakarsanız bilanço açıklayacağı tarih olan otuz bir Temmuz'a denk geliyor. Bu tarihte çok ciddi bir düşüş yaşadı Renault. Bu düşüşün sebebi ise şuydu. E, Renault e, bir bilanço açıklayacaktı. Herkes zarar bekliyordu aslına bakarsanız. Ama buradaki zararın derinliği ne kadar kimse bu konuda bilgi sahibi değildi ve yedi milyar iki yüz küsür milyar euro, yedi nokta iki milyar euro zarar açıkladı Renault. Bu da aslına bakarsanız yatırımcılar açısından negatif bir durumdu. Ama sonrasında tekrar toparladı. Bundan sonraki hareketi dediğim gibi biraz daha aslına bakarsanız Renault'un kar etmesi ve Aşının bulunması gibi bir sürü etkene bağlı. Burada genelde Fibonacci veya işte e, farklı analiz yöntemleriyle işte şu bu fiyat analizi diyebiliriz ama bu analizlerin hiçbiri aslına bakarsanız çok sağlıklı olmuyor. Neden sağlıklı olmuyor? Çünkü buradaki en büyük dezavantajımız şu. Örnek veriyorum, Fransa Maliye Bakanı çıkıp da derse ki ya arkadaş biz Renault'a şu anda on milyar euro hibe destek vereceğiz dediği anda çok farklı bir harekete geçebilir. Veya aşı bulundu haberi şirketin hisselerinde çok ciddi bir yukarı yönlü bir harekete sevk edebilir. Veya e, ikinci yarıda çok ciddi bir zarar açıklaması aşağı yönlü bir harekete sebebiyet verecektir. Bunlardan dolayı ben genelde bir hisseyle alakalı al, tut veya sattan daha ziyade tablo bu. Buna göre alıp almama kararını sizler vermelisiniz diye düşünen bir insanım. Onun için de size dediğim gibi hissenin genel yapısını izah etmeye çalıştım. Ee, burada bu noktadan sonra eğer Renault'un iflas edeceğini düşünüyorsanız e, aşağı yönlü bir trende gireceğini düşünmelisiniz. Ama yok Renault tekrardan pozitif yönde kar edeceğini düşünürseniz de dediğim gibi e, eski seviyelerine gelmesi demek, yani pandemi öncesi yaklaşık olarak e, pandeminin çıktığı, çünkü Çin de aslına bakarsanız Renault'un pazarlarından bir tanesi, e, kırk eurolu mertebelere gelmesi demek oluyor. E, umarız tabii ki bu noktalara gelsin, iflas etmesin. E, temennimiz bu yönde ama dediğim gibi bu sadece bizim temennilerimizde değil. E, bu şekilde açıklayabileceğim noktalar. Ee, onun haricinde yatırım yapmak isterseniz Avrupa borsaları ile alakalı da linkleri aşağıda e, sizlere bırakıyor olacağım. Nerelerden, hangi bankalardan e, bu sisteme dahil olmak istiyorsanız onunla alakalı gerekli linkleri, e, iletişim bilgilerini sizlere paylaşıyor olacağım. Herkese bol kazançlar diliyorum tekrardan. Görüşmek üzere.